Bir başka yasa çıktı, resmi gazetede yayınlandı. Ormanlık alanları, petrol boru hatları, enerji santralleri, petrol ve doğalgaz aramaları gibi işletmeleri açan yönetmelik resmi gazetede yayınlandı. Böylece Türkiye'nin son kalan orman alanlarının da talan edileceği öne sürülüyor. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlanan Orman Kanunu'nun 16, 17 ve 18. maddelerinin uygulanmasına ilişkin yönetmeliklerle ormanlık alanlarda enerji üretim santralleri, petrol ve doğalgaz boru hattı, petrol ve doğalgaz arama tesislerinin kurulmasına izin verilmesinin önü açıldı. Yönetmelik hükümlerine göre ormanlık alanlarda ayrıca haberleşme tesisleri, işletilme ve yeraltı doğalgaz depolanmasına ilişkin tesislerle, eğitim ve spor tesislerine, yol, liman, geri hizmet alanı, hava alanı, demiryolu, teleferik hattı, tünel gibi ulaşım tesislerine izin verilebilecek. Ayrıca özel yükseköğretim kurumları dışında yükseköğretim kurumlarının eğitim ve araştırma amaçlı tesislerine ve izin verilen bu alan içinde izin sahibi yükseköğretim kurumuna veya Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne yurt yapılması için de izin verilebilecek. Bunların yanında ormanlık alanlar içinde balık üretim tesislerine, odun kömürü gibi işletilmesinde ağaç kullanılan ocaklara, define aramasına, arkeolojik kazı ve restorasyon yapılmasına da izin verilebilecek. Buna karşılık arkeolojik kazı ve restorasyon yapılması için yalnızca Kültür ve Turizm Bakanlığı izin verebilecek. Bu konuyu da bir uzmanına soralım. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Baran BOZOĞLU telefon attığımızda. Sayın Bozoğlu, iyi günler.
İyi günler Rahmi Bey.
Bir parça ormanlık alanımız vardı, o da mı elden gidiyor?
Evet, gerçekten zor bir süreçle karşı karşıyayız. Aslında biliyorsunuz 2011 yılında yapılan genel seçimlerden sonra iki başlı bir bakanlık kurulmuştu. Çevre ve Orman Bakanlığı kapatılıp yerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Orman ve Su İşleri Bakanlığı kurulmuştu. Fakat baktığımız zaman şu 2,5 yıllık süreçte ne yazık ki bu iki bakanlığın da varlık sebepleri olan çevreyi koruma, doğayı koruma, sulak alanları koruma, ormanları koruma konusunda herhangi bir yararlı çalışmayı yürütmediklerini, mevzuat çalışması anlamında, yönetmelikler anlamında sağlıklı çalışmalar yapmadıklarını görüyoruz. Bugün yayınlanan yönetmeliklerde zaten bununla karşı karşıya kaldık. Aslında bu yönetmelikler mevcutta vardı. Yani Orman Kanunu'nun 16. 17. ve 18. maddelerinin nasıl uygulanacağı dair yönetmelikler vardı. Bu yönetmelikler revize edilip tekrar yayınlandı. Tabii bu yönetmeliklerin mevcutta olması, tekrar revize edip yayınlanması sürecinde aynı hataların devam ettirilmesi meşru kılmaz.
Bu anlamda yeni yayınlanan yönetmelikte bazı sorunları çözebilirlerdi. Fakat gördüğümüz, inceleme yaptığımız zaman, geçmiş yönetmeliklerle karşılaştırdığımız zaman daha da bir felaketle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Biliyorsunuz son dönemlerde Orman Kanunu, Sulak Alanlar Yönetmeliği, Milli Parklar Kanunu gibi, ÇED Yönetmeliği gibi birçok çalışmada geriye bir gidişle karşı karşıya kaldık. Bu yönetmelikle beraber de şu ortaya çıktı Rahmi Bey. Şu çok açık bir şekilde eklenmiş oldu. Mevcutta yapılan tesislerin yanında orman arazilerinin altına patlayıcı madde deposunun ve ruhsata dayalı olarak petrol ve doğalgaz aramalarının, işletmelerinin ve yeraltı doğalgaz depolama tesislerinin yapılmasının önü açıldı.
Evet.
Yani şu anda Türkiye'deki aklınıza gelebilecek hiçbir ayrım yapmadan bütün ormanlık alanlara, bunu işte Marmaris diyebilirsiniz, Kocaeli bölgesi diyebilirsiniz, Bursa, İstanbul, Toroslar diyebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek Karadeniz bölgesinde katarak bütün ormanlık arazilerin altına patlayıcı depo tesislerin yapılmasının ve yeraltı doğalgaz depolaması tesislerinin yapılmasının önü açılmış oldu bu yapılan düzenlemeyle. Şimdi ben şunu...
Üstüne de açılıyor tabii de, üstüne de açılıyor da, üstüne de açılıyor da altına da açıldı şimdi.
Efendim? Tabii tabii. Zaten üstünde biliyorsunuz Atatürk Orman Çiftliği'nde de yaşadık. Birçok milli parkın yapılaşma açılımını gördük.
Evet.
Şimdi bunun altı da yapılmaya başlandı. Tabii altı bir kıyaslama yapmak çok doğru olmaz ama altı çok daha tehlikeli. Yapılması öngörülen tesisler zaten patlayıcı madde deposu. Düşünebiliyor musunuz? Bir patlayıcı madde deposu ve yeraltı doğalgaz depolaması tesislerinin ormanlık arazinin altına yapılmasının önü açılıyor. Bu tam bir facia. Geçtiğimiz günlerde siz tabii çok gerçekten çevresel konularda hassas bir programcılık anlayışına sahipsiniz. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsınız orman yangını çıktı. Ben yine Halk TV'de bir telefon bağlantısı yapmıştık. Orada şöyle bir sorunla karşı karşıya kalmıştık. Adana'da bir orman yangını çıkmıştı ve bu orman yangınının orman arazisinin yanından geçen elektrik hattından kaynaklı olduğunu ifade etmişti Orman Genel Müdürlüğü. Sanki çok normal bir şeymiş gibi. Kimse veya Genel Müdürlük neden o elektrik iletim hattının o orman arazisinin yanından geçtiğini sorgulamamıştı. Gerçekten tüyler ürpertici bir durum ve bu yapılan düzenlemeyle bırakın elektrik iletim hatlarının çok riskli depolama alanlarının bu alanlarda yapılacağıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Doğalgaz hatları bile ormanlık alandan geçebilecek. Yani ufacık bir patlamayla, ki zaman zaman bunu yaşıyor Türkiye.
Tabii şimdi düşün.
Hem doğalgaz hattı patlamış olacak, hem etrafındaki alan, orman alanı.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle Rahmi Bey, bakın bu ülkede siz isterseniz şu düzenlemeyle beraber bu ülkede isterseniz yüz binlerce yangın söndürme helikopteri alın, yüz binlerce orman muhafızı alın. Bu yapılan düzenlemeyle çıkacak yangını söndürmeniz mümkün değil. Çünkü burada bir patlayıcı madde deposundan ve doğal gaz depolama tesisinden bahsediyoruz. Çok riskli bir durum ve bu gerçekten de tüyler ürpertici bir konuya karşı karşıyayız. Bunun yanında şu da var. Mesela bu izinleri verecek olan komisyonların oluşturulmasından bahsedilmiş yönetmekte. Komisyonlarda bir tane bile teknik insan yok, bir tane bile bilim insanı yok. Hepsi genel müdür düzeyinde, müsteşar düzeyinde, yani siyasi iktidarın iki dudağının arasında iş yapmakla sorumlu olan bürokratlardan oluşan komisyonlar nereye ne gibi izinler vereceğini düzenliyor. Bu gerçekten aynı zamanda bir demokrasi problemi. Yani halkın kendi yaşadığı alanlara dair meslek odalarının, bilim insanlarının bu yapılacak tesislere dair görüşü dahi alınmıyor. Ve sadece teknik olmayan insanlar tarafından bunun önü açılmaya çalışılıyor. Bu sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Ve yapılan bu iki düzenlemede de bürokratik olarak engel görünen bir takım şeyin çıkartıldığı ve örneğin orman arazilerinde maden arama faaliyetleri sonrasında oluşacak hasarlara dair rehabilitasyon yapılması ile ilgili hazırlanacak olan proje formatının dahi yönetmelikten çıkartıldığını görüyoruz. Onun yerine bu orman arazilerinin satışından kiralamasına dair ne kadar para alınacağına dair hesaplama tabloları konulmuş. Yani düşünün ki
Sayın BOZOĞLU, bir de şöyle bir başlık var. Liman, geri hizmet alanı, havaalanı, demiryolu, teleferik hattı, tünel gibi ulaşım tesislerine izin vermenin de yolu açılıyor. Bu yönetmelikle yasal zemine oturtuluyor. Yani İstanbul'daki havaalanı, köprüler, o ormanlık alanların talan edilmesinin de yasal zemin oluşturulmuş oldu.
tabii zaten bir önceki kesinlikle
HES'ler.
aslında mevcut yönetmelikte bunlar da vardı. Bunu biraz daha genişletip de daha da hafifletip bunu koymuşlar. Ve düşünün ki işte İstanbul'daki ormanlık arazinin verilişine dair bir katsayı belirlemişler. Bunu çarpıp bir ücret politikasıyla, yani sınırsız bir kalkınma politikasıyla karşı karşıyayız. Ama inanın Türkiye toplumu gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Ben size Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği bir istatistiği söylemek istiyorum. Bakın bu yeni yayınlandı. 2012 TÜİK verilerine göre şu anda belediyelerde yaşayan nüfusun %17'si içme ve kullanma suyu sağlanamıyor. Ve toplam nüfusumuzun %53'ü, yani 76 milyon derseniz bunu %50 diyelim biz. 38 milyon vatandaşımız şu anda içme ve kullanma suyunu arıtmadan kullanmak zorunda kalıyor. Bunun anlamı niye buna vurgu yapıyorum? Çünkü orman arazilerini siz sadece para kazanma alanı olarak görürseniz bu tarz yönetmelikleri çıkartmanız çok doğal. Ama bu orman arazilerinin Türkiye'nin bir su kıtlığı yaşayan bir ülke olduğu gerçeğini göz önünde bulunup bu orman arazilerinin yeraltı sularını çok ciddi şekilde besleyen, su döngüsünü sağlayan, Türkiye'ye nefes veren, hayat veren, su sağlayan alanlar olduğunu gördüğünüzde, biraz önce verdiğim istatistik tabloyla birleştirdiğinizde gerçekten de yapılan düzenleme çok ciddi boyutta sıkıntılar yaratacağını da çok kısa vadede bu sorunlarla karşı karşıya kalacağımızı da ortaya koyan nitelikte.
Peki Sayın BOZOĞLU, siz Çevre Mühendisleri Odası olarak bu yönetmelikle ilgili bir yasal çaba içine girecek misiniz ortadan kaldırılmasına dair?
Tabii ki gireceğiz. Şu anda çok tabii bugün yayınlandı. Şu anda mevcut yönetme, eski yönetmelikle şu andaki yönetmeliği karşılaştırıyoruz.
Evet.
Yapılan düzenlemeyi inceliyoruz. Hukuk müşavirliğimiz, avukatlarımız da çalışıyorlar. Biz zaten meslek odası olarak Türkiye'de yaratılan bütün çevre sorunlarına dair, bütün mevzuat çalışmalarına dair ciddi hukuki mücadelelerde bulunuyoruz. Ancak ne yazık ki örneğin çevresel etki değerlendirme yönetmeliğinde ÇED'den muaf tutulan konularda edindiğimiz hukuki kazanımlara rağmen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bunları göz ardı edip tekrar tekrar yönetmeliklerinde mahkemelerin iptal etmesine rağmen koymuşlardı. Biz tabii ki bu hukuki mücadeleyi yürüteceğiz, bilimsel teknik mücadeleyi yürüteceğiz.
Umarız hükümet, ilgili bakanlıklarda bu konudaki hassasiyetleri, bu konudaki mahkeme kararlarını uygularlar. Ben şunu da ifade etmek istiyorum izninizle. Bu ülkede Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ve Orman Su İşleri Bakanlığı'nın görevleri kanunlarla belirlenmiştir. Kanun hükmünde kararnameyle belirlenmiştir. Bu kurumların görevleri Türkiye'nin çevre sorunlarını çözmek, Türkiye'nin orman arazilerini korumak ve Türkiye'nin su döngüsüne katkı sağlamaktır. Ama gelin görün ki şu andaki bakanlıkların, bu iki bakanlığın yaptığı çalışmanın tamamı tıpkı bir Sanayi Bakanlığı gibi, tıpkı bir Enerji Bakanlığı gibi ve ne yazık ki bakanların da yaptığı konuşmalar tıpkı bir Enerji Bakanı, tıpkı bir Sanayi Bakanı gibi konuşuyorlar. Eğer böyle yapmaya devam edeceklerse birbirimizi kandırmayalım. Bu iki bakanlığı da kapatsınlar. Enerji Bakanlığı'nın altında bir şube müdürlüğü ya da Sanayi Bakanlığı'nın altında bir şube müdürlüğü olarak koysunlar. Hepimiz rahat edelim, gerçekleri görelim.
Aman Sayın Bozoğlu, bunu duyarlar, ciddiye alırlar. Böyle şeyleri söylemeyelim. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben işin rehavetini ortaya koymak için söyledim Rami Bey. Ben çok teşekkür ederim ilginiz ve çevresel konulardaki hassasiyetiniz için.
Sağ olun. Sağ olunuz, iyi günler diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz size de. Evet sevgili seyirciler, işte Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu'nun değerlendirmesi de böyleydi yönetmelikle ilgili. Başka bir gündem maddesine geçelim. AKP